Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, yirmi dört Şubat Cuma günü Antalya Hipodromu'nda gerçekleşecek toplam dokuz koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Güneşin Doğuşu on yedi Şubat günü Eren Dursun Ökten'le çalıştığı iç pistte altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. iki numaralı Uçan Kafkaslı Furkan Çetin'le on altı Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk dört, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta dört oldu. üç numaralı Yiğiter ekranlarınıza geliyor. on dokuz Şubat günü Çetin Can Polat idaresinde iç pistte çalışan bu safkanın bini on iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. dört numaralı Pınar Çabe'yi Müslüm Can Polat'la yirmi bir Şubat günü Antalya'da iç pistte yapmış olduğu bini on bir nokta iki, dört yüzü yirmi yedi buçuk olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Çağgür Velat Demir idaresinde yirmi iki Şubat günü Antalya'da çalıştığı iç pistte sekiz yüzü elli yedi nokta bir, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. Sıradaki görüntümüz altı numaralı Sedoşcan isimli safkana ait. Yirmi Şubat günü Halef Katı'yla iç pistte çalışan bu safkanın bini on nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. yedi numaralı Atlı Çağlayan Murat Akalın idaresinde yirmi bir Şubat günü iç pistte çalıştı. Bini on dört, son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu. sekiz numaralı Affetmez Gökten Kayıp idaresinde yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta iki, son dört yüzü yirmi dokuz oldu. dokuz numaralı Boromir Kürşat Yılmaz idaresinde yirmi üç Şubat günü altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi dokuz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Asil Karadağlı on dokuz Şubat günü Alef Katı'yla iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta iki, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu.
iki numaralı Calkın Caş İsmail Dinar'la yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte yapmış olduğu altı yüzü kırk dört nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Ulu Saba on dokuz Şubat günü Caner Tepe ile Antalya'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli altı nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. altı numaralı Yelkenci Halil Polat'la yirmi iki Şubat günü iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli altı nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. sekiz numaralı Bozkır Kartalı Aydın Demirkıran idaresinde on dokuz Şubat günü sekiz yüzü elli yedi buçuk, dört yüzü yirmi dokuz olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. on iki numaralı Sofya Tay Berat Aysen idaresinde on dokuz Şubat günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz oldu. on üç numaralı Yağmur Altında Murat Akalın idaresinde yirmi iki Şubat günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki olan galobunu izliyorsunuz. iki numaralı The Plaki Ozan Bulut idaresinde on sekiz Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. üç numaralı Master of Puppets Çetin Can Polat'la on dokuz Şubat'ta iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir on beş, bini bir nokta dokuz, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. dört numaralı Call Me Champ Ozan Bulut'la on dokuz Şubat günü iç pistte çalıştı. bini üç buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. Arkada kalan beş numaralı Şirinoğlu'ydu. Önde ise dördüncü koşuda start alan bir numaralı Katanzaro. bin iki yüzü bir on yedi buçuk, bini üç buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. Berat Aysen'le çalıştı. İç pistte Şirinoğlu. altı numaralı Let Crafts Love ekranlarımıza geliyor. yirmi iki Şubat günü Halil Yol Açıcı idaresinde çalıştı bu safkan. altı yüz otuz dokuz, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. yedi numaralı Prenses Sibel Çetin Can Polat'la on yedi Şubat'ta iç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz, son dört yüzü yirmi altı oldu.
sekiz numaralı Hell Girl yirmi iki Şubat günü Onur Öztürk idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüzü otuz beş nokta dokuz, son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. bir numaralı Catanzaro ekranlarımıza geliyor. Öndeki safkanda Halef katıyla on dokuz Şubat günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. iki numaralı Irundle ekranlarımıza geliyor. İçteki safkanda dışta Bilocan var. yirmi bir Şubat günü Müslüm Can Polat'la bin iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı Birol abi ekranlarımıza geliyor. Birol abi on yedi Şubat günü Halef katıyla piste çıktı ve iç pistte yapmış olduğu altı yüz otuz sekiz nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta yedilik galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Sabırhan Halil Polat'la yirmi iki Şubat'ta iç pistte çalıştı. Sabırhan'ın altı yüz otuz sekiz buçuk, son dört yüzü yirmi beş oldu. altı numaralı Elikon İsmail Yıldırım'la on dokuz Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir on yedi, bini üç buçuk, son dört yüzü yirmi beş oldu. yedi numaralı Baboş Alper Müslüm Can Polat'la on dokuz Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. Baboş Alper'in altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Brave Horse Bayram Şanlı'yla on yedi Şubat'ta Antalya'da iç pistte çalıştı. bini beş nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. dokuz numaralı My Target Is You ekranlarımıza geliyor. İsmail Yıldırım'la yirmi iki Şubat günü iç pistte çalışan My Target Is You'nun sekiz yüzü elli iki nokta dört, son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. Önde olan on numaralı Anadolu Perisi, ortada Taşan, arkada Berkcan'ın var. Hüseyin Budak'la on dokuz Şubat günü Adana'da çalışan Anadolu Perisi'nin bin sekiz dört yüz yirmi yedi buçuk olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. on bir numaralı Falcon of Mutaflar ekranlarımıza geliyor. on yedi Şubat günü Murat Akalın'la Antalya'da iç pistte çalışan bu safkanın altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta bir oldu. İçte on iki numaralı Marco Polo, dışta ise Luminescence var. yirmi Şubat günü Ozan Bulut'la Antalya'da iç pistte çalışan Marco Polo'nun sekiz yüzü kırk sekiz, dört yüzü yirmi üç buçuk oldu.
üç numaralı Karacaağa Fatih Rüstem Bebek idaresinde yirmi bir Şubat günü Antalya'da iç pistte yapmış olduğu bini on iki dört yüz yirmi sekiz nokta yedilik uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. altı numaralı Zafer'e Koş Halil Polat'la yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk beş buçuk, son dört yüzü otuz oldu. yedi numaralı Mondiş ekranlarınıza geliyor. yirmi üç Şubat günü Sadık Altay idaresinde iç pistte çalıştı ve dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu. dokuz numaralı Atlı Sultan İsmail Yıldırım'la yirmi iki Şubat günü iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. on bir numaralı Berfu ekranlarınıza geliyor. on dokuz Şubat günü Fatih Rüstem Bebek idaresinde iç pistte çalıştı. bini on iki nokta dört, son dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. on iki numaralı Deli Kızın Türküsü Halil Polat'la yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. Deli Kızın Türküsü'nün altı yüzü kırk beş, son dört yüz otuz olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. on üç numaralı Selota Pir ekranlarımıza geliyor. İsmail Yıldırım'la yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı bu safkan. altı yüzü kırk dört buçuk, son dört yüzü otuz oldu. on dört numaralı Zelayım Halef katıyla yirmi üç Şubat günü iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi sekiz nokta altı olan kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı. bir numaralı Akan Sel Murat Aydoğdu ile on sekiz Şubat günü altı yüz otuz beş buçuk dört yüz yirmi üç nokta sekizlik bir derece gerçekleştirerek idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Anadolu Sevdası ekranlarımıza geliyor. yirmi iki Şubat günü İlker Soyat idaresinde piste çıktı Anadolu Sevdası. altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. üç numaralı Anadolu Zamanı ekranlarımıza geliyor. üç numaralı Anadolu Zamanı Orhan Akgönüllü on dokuz Şubat günü Adana'da çalıştı. bini dört buçuk dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. dört numaralı Beroş Onur Öztürk'le on yedi Şubat günü Antalya'da iç pistte yapmış olduğu bini dört buçuk dört yüz yirmi beş nokta üç olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı.
beş numaralı Blue Jasmine ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. Aprantisinin idaresinde bini beş, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. altı numaralı Getto Ozan Bulut'la yirmi bir Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. bini üç nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta yedi olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı Getto. yedi numaralı Lady North ekranlarımıza geliyor. İzmir'de on dokuz Şubat günü İbrahim Sefa Söğüt idaresinde çalıştı. bin iki yüzü bir on sekiz, bini dört, dört yüzü yirmi beş oldu. sekiz numaralı Line of Runner Ali Can İnan'la on dokuz Şubat günü İzmir'de çalıştı. bini beş, son dört yüzü yirmi beş oldu. dokuz numaralı London Power iç pistte Velat Demir'le on dokuz Şubat günü Antalya'da çalıştı. London Power'ın bini dört buçuk, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. on numaralı Miss Myers ekranlarımıza geliyor. Murat Aydoğdu ile on sekiz Şubat günü altı yüz otuz beş nokta altı, dört yüz yirmi üç buçukluk bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. on bir numaralı Steel Queen Bayram Şanlı ile yirmi iki Şubat günü iç pistte çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. on üç numaralı Yeğenim Ela yirmi Şubat tarihinde Gökhan Yıldız'la iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi nokta dokuz, bini beş, son dört yüzü yirmi altı oldu. bir numaralı Çakırdağlı yirmi iki Şubat günü Aydın Demirkıran idaresinde Antalya'da iç pistte çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. iki numaralı Full Throttle ekranlarımıza geliyor. on dokuz Şubat günü Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştı. bin iki yüzü bir on altı, bini üç nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. üç numaralı Golden Ruler Tuncay Bulama ile on dokuz Şubat'ta Adana'da bini üç nokta yedi, dört yüzü yirmi beş buçuk olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza.
dört numaralı Luminescence ekranlarımıza geliyor. İçte Marco Polo, dışta Luminescence vardı. yirmi Şubat günü İsmail Yıldırım'la Antalya'da iç pistte çalışan Luminescence'ın sekiz yüzü kırk sekiz nokta yedi, son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. beş numaralı Birol Bey ekranlarınıza geliyor. yirmi üç Şubat günü Murat Akalın'la Antalya'da iç pistte çalışan Birol Bey'in dört yüzü yirmi beş nokta altı olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. altı numaralı Gökhan Babam on dokuz Şubat günü Uğur Temur'la Adana'da çalıştı bu safkan. bin iki yüzü bir on altı nokta dokuz, bini üç nokta bir, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. yedi numaralı Real Champion Caner Tepe ile on dokuz Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. Real Champion'ın bini üç buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta bir olan uzun yarış galobu geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Sembol Tay içteki safkandı, dışta ise Hadi Gel var. Onur Şevket İrtiş'le on dokuz Şubat günü İzmir'de çalışan Sembol Tay'ın bin iki yüzü bir yirmi altı, bin on bir nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. dört numaralı Hoşgör Halil Polat'la yirmi iki Şubat'ta iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli altı buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. beş numaralı Malya Güzeli ekranlarımıza geliyor. İzzettin Güreke ile yirmi iki Şubat'ta iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. altı numaralı Narlıdere Aydın Demirkıran idaresinde on dokuz Şubat günü Antalya'da çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi altı, bini on iki, son dört yüzü yirmi dokuz olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. yedi numaralı Berren Kız, Berren Kız'ın Onur Öztürk'le yirmi bir Şubat günü bin sekiz dört yüz yirmi yedi olan galobu geliyor ekranlarınıza. Berren Kız bu galobuyla son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Gelibolu Rüzgarı Mehmet Keskin idaresinde yirmi iki Şubat günü piste çıktı ve iç piste yapmış olduğu altı yüz kırk üç nokta sekiz dört yüz yirmi dokuz nokta sekizlik galobuyla pistten ayrıldı. dokuz numaralı Güneşin Gülü bu safkan Caner Tepe ile yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüz kırk dört, son dört yüzü yirmi dokuz nokta bir oldu. on bir numaralı Şanlı İsmail Dinar'la on sekiz Şubat günü Antalya'da çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi beş nokta iki, bini on bir buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz oldu.
iki numaralı Lucky Justin on dokuz Şubat günü Müslüm Can Polat'la iç pistte çalıştı. bini dört buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta bir oldu Lucky Justin'ın. dört numaralı Runner Girl Rahmi Can Polat'la on dokuz Şubat günü İzmir'de çalıştı. bin dört yüzü bir otuz sekiz nokta sekiz, bini on nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu Runner Girl'ün. beş numaralı Kuyruklu Yıldız Gökhan Yıldız'la yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta bir, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. altı numaralı Fair Macdo Bayram Şanlı ile on yedi Şubat'ta iç pistte çalıştı. Fair Macdo'nun altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. yedi numaralı Oğlum Anıl ekranlarımıza geliyor. Dıştaki safkanda Alef Katı ile çalıştı. İçte Rüzgar Kağan var. yirmi iki Şubat'ta iç pistte altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. sekiz numaralı The Real Tiger Caner Tepe ile yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta altı, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. İçte dokuz numaralı Rüzgar Kağan, dışta ise bu koşuda start alan yedi numaralı Oğlum Anıl vardı. İç pistte yirmi iki Şubat günü Halil Yolaçıcı'yla altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta üç oldu. on numaralı Carpe Diem Baby ekranlarımıza geliyor. Onur Öztürk'le yirmi Şubat günü iç pistte çalıştı. bini dört, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. on bir numaralı Hikmet Ağa yirmi iki Şubat günü Burak Akça ile Antalya'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli dört buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. on iki numaralı Kocaman Kızım Bayram Şanlı ile yirmi bir Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. bini dört nokta üç, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Önde on üç numaralı Kaneko'nun oğlu, arkada Prenses Sibel vardı. on dokuz Şubat günü Delil Korkmaz'la iç pistte çalışan Kaneko'nun oğlunun bin iki yüzü bir on sekiz, bini dört, son dört yüzü yirmi altı olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. on dört numaralı Tüssan Burak Akça ile yirmi iki Şubat günü Antalya'da iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu.
on beş numaralı Kentucky Boy arkadaki safkandı. İç pistte çalıştı. Murat Akalın'lı on dokuz Şubat günü bini dört buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. Önde ise Another Boy vardı. Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, Antalya İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.